Değerli izleyenler, sizleri sporculuk selamıyla selamlıyorum. Bugüne kadar yaptığım seri videolardan en fazla izlenen bölüm Bodhidharma'dan bahsettiğimiz yedinci bölüm oldu. Bu nedenle Bodhidharma konulu Kung Fu tarihini biraz daha detaylı incelemeye hep birlikte devam edeceğiz. yedinci bölümde Bodhidharma'ya karşı manastırlarda geleneksel eğitimi savunan ve Bodhidharma'nın Hintli olmasından dolayı onun baş rahiplik konumuna gelmesini istemeyenlerin oluşturduğu bir muhalefetten bahsetmiş ve Bodhidharma ile birlikte Kung Fu sisteminin yaygınlaşmaya başlamasının ve disipline olmasının detaylarını vermiştik. İşte buradan konumuza devam ediyoruz. Shaolin Manastırı'nda başlayan bu çalışmalar kısa sürede diğer manastırlarda da çalışılmaya başlanmıştır. Başlangıçta bu yeni çalışmalara karşı çıkan rahipler bile Bodhidharma'nın sistemine karşı olağanüstü ilgi karşısında geri adım atmak zorunda kalmışlardır. Bodhidharma ile oluşan bu yeni dövüş sanatının alınan ortak kararla manastırların dışında rahipler haricinde hiç kimseye öğretilmemesi konusunda kesin ve yeni yasaklar konulmuştur. Bu yasaklar manastırları çok daha gizemli hale getirmekte ve bu nedenle manastırlara katılmak isteyen Çinli gençlerin sayısı her geçen gün artmaktadır. Böylelikle Budist öğretileri için yeni öğrencilerin manastırlara katılması ve tabi olması cazip hale de gelmeye başlamıştır. Zaman zaman rahiplerin halkla iç içe oldukları çarşı pazar meydanlarında hırsızlarla ve eşkıyalarla kendilerini ve halkı korumak için yapmış oldukları tartışma ve kavgalarda manastırlarda öğrendikleri dövüş tekniklerini başarılı bir şekilde uygulayarak kendilerinden sayıca üstün ve güçlü gruplarla ve çetelere karşı galip gelmeleri tüm Çin'de kulaktan kulağa yayılmaya başlamış ve bununla birlikte bazı rahiplerin isimleri de yenilmez dövüş ustası olarak ünlenmeye başlamıştır. Hani o filmlerde gördüğünüz hikayeler ve senaryolar. Tüm bu gelişen hadiseler yerel halkın manastırlarda çalışılan kung fu'yu öğrenmek için tapınağa akın etmesine neden olur. Dönemin zengin Çinli aileleri çocuklarını veya akrabalarını büyük maddi bedeller bağışlamak kaydıyla Bodhidharma'nın eğitimine vermek isterler. Taleplerin bu kadar artması ile keşiş olmak isteyenlerin çok zorlu sınavlarla manastıra kabul edilme şartı getirilir. Bu sınavları başarı ile geçen Budizm ve Kung Fu öğrenme hakkını elde etmeye başlar.
Manastırlara kabul edilen keşiş adayları çok zorlu sınavlardan geçirildikleri gibi dinsel öğretileri çabuk anlayabilecek zekaya sahip olanlar özenle seçilmekte. Bu keşiş adayları tekrar tekrar testlere tabi tutularak zeki ve kabiliyetli olanlar ancak Bodhidharma'nın özel öğrenciliğine kabul edilmektedir. Kısa zamanda gelişen bu hadiselere bir de rahiplerin Budizm ve Zen çalışmaları ile kazandıklarını iddia ettikleri inanılmaz doğaüstü güçler de eklenmeye başlar. Bodhidharma, Budizm ve Zen'deki birçok dinsel argümanı ve olağanüstü kabul edilen kabiliyetleri dövüş tekniklerinin içi, içine yerleştirmiş. Böylelikle işte metrelerce e, havalara zıplayabilen veya bakışları ile nesneleri parçalayan ya da bir anda ortadan <laughs> böyle yok olduğu iddia edilen dövüş ustası rahipleri yetiştirdiği söylentileri neredeyse tüm Çin'e yayılmıştır. Peki kıymetli izleyenler, bu doğaüstü ve mistik güçler nelerdir? Nasıl edilir? Nasıl elde edilir? Bunlar gerçek midir? Bunları Shaolin rahipleri gerçekten bu özelliklere sahip midir? Biraz da bunlardan bahsedelim. Bu konu Uzak Doğu sporları tarihte var olduğundan bu yana aslında sürekli de gündemdedir. Budizm ile ruhsal ve bedensel eğitimlerini elde eden Budist Kung Fu'cu rahiplerin birçok defa insanlar üzerinde çözümlenmesi çok zor, hatta ürkütücü ve inanılmaz metafizik güçlere sahip olduklarını göstermek ve kanıtlamak için özel çalışmalar yapmakta ve bu çalışmaları gösteri, gösteri halinde insanlara göstermeye ve uygulamaya devam etmektedirler. Bu mistik ve gizemli çalışmalarda illüzyonistlerin uyguladığı işte o göz yanılması veya el ve vücut çabukluğuna dayalı yeteneklerin de rahiplerde olabileceği varsayımında dikkate almamız gerekir. Bunu da bir not olarak belirtmek isterim. Kıymetli izleyenler, Budist Kung Fu rahiplerinin doğaüstü veya insanüstü diye tanımladıkları bu güçler benim şahsi görüşüme göre Budist rahiplerin İslam'da ve Kur'an-ı Kerim'de de belirtilen ve ayrı bir metafizik alemde yaşayan cin denilen varlıklarla irtibatta olmalarından kaynaklanmaktadır diye ben iddia ediyor ve düşünüyorum. İslam'ın kutsal kitabı Kur'an-ı Kerim'de de belirtildiği üzere din sahibi ve Müslüman olmaları ile birlikte dinsiz ya da kafir diye genelde iki gruba ayrılan apayrı bir metafizik alemde yaşayan, insanlardan farklı olarak e, olağan dışı güçlere sahip olan, zaman ve mekan mefhumu olmayan cinlerin kabileler halinde yaşadıklarını da İslami kaynaklardan öğrenmekteyiz. Cin denilen bu varlıklara İslam'ın kutsal kitabı Kur'an-ı Kerim isimlendirmiş ve bazı ayetlerde de yer vermiştir. O ayetlerden birkaç tanesini şimdi ekranda sizlere sunacağım.
Gizli, mistik ve metafizik ilim diye adlandırılan ve çeşitli yöntemlerle insanlar bu varlıklarla irtibat kurabildikleri gibi cinler de kendi hakimiyetleri altına alabilecekleri vasıftaki ve konumdaki insanlarla değişik ve ürkütücü yöntemlerle irtibat kurabilmektedirler. Cin alemi insanlarla kurdukları bu irtibatı yine İslami kaynaklara göre büyük oranda kendi isteklerini yaptırabilmek ve daha birçok bilmediğimiz nedenlerden dolayı gerçekleştirmektedirler. Dövüş sanatlarında hayali dövüş diye bilinen ve tanımlanan işte kata, pumse veya bugünkü modern wushu'daki taolu diye bilinen çalışma şeklinin bu doğaüstü güçlerle irtibat kurulması için Budist Kung Fu rahipleri tarafından özel olarak tasarlanması bir Shaolin manastır geleneğidir. Bakın burayı önemli dikkate almanızı rica ediyorum. Bu kata veya taolular uygulanırken sembolik hareketler ve işaretler kullanılır. Belirli sayılarla tasarlanan bu hareketler bütünü oluşturulurken çalışma yaptığınız e, o zeminde, yerde yani tatemide Budizm ve Zen içerikli kutsal figürler çizmeye başlarsınız. Böyle adeta bir ressam ya da nakkaş gibi yere bu sembolleri çizer ve bu sembolleri meydana getirirsiniz. Bu sembol ya da figürler çalışılırken ve ortaya çıkarken vücudumuzdan yayılan enerjinin yine bu cin denilen varlıklar sayesinde metafizik ilmiyle, yani nasıl tanımlayalım, tanımlayalım metafizik ilmini, fizik bilimlerinin üstünde veya dışında diye tanımlayabileceğimiz bir ilim ile elde edilmesi ve kullanılması Kung Fu sisteminin aslında görüldüğü anlamıyla sadece bir savaş sanatı ya da spor branşı olmadığını da bize kanıtlamaktadır. Bu yüzden Kung Fu veya Uzak Doğu sporları çalışanlar çalıştıkları teknik ve sistemi bir kez daha gözden geçirmelerini ben şiddetle tavsiye ediyorum. Özellikle dini hassasiyetleriniz varsa. Cinler Müslümanlarla irtibat kurabildikleri gibi diğer tüm inanış mensuplarıyla da irtibata geçebilme yeteneğine sahiptirler. Budist rahiplerin birçoğu bu gizemli alemin varlıklarına Budizm felsefesinin o egzotik çalışmaları ile ulaşmanın yolunu bulmuş ve onların bu meziyetlerinden yararlanarak özellikle Kung Fu sistemi içerisinde olağanüstü diye nitelendirilen çeşitli teknikleri saldırı, savunma ya da gösteri olarak hayata geçirmişlerdir. İşte çok yüksek mesafelere zıplayabilme, uzaktaki bir nesneyi bakışları ile parçalayabilme, belirli bir mesafe ile bir müddet işte yerden yükselerek havada asılı kalabilme ki bunlara çoğu zaman şahit olmuşsunuzdur.
E, sosyal medyada. İşte rakibe telafisi zor ve etkileyici vuruşlar gerçekleştirebilme, kırılması veya parçalanması çok zor materyallerle, materyallere zarar verebilme, yine rakibe dokunmadan ve temas etmeden içsel enerji ile yaptıklarını iddia ettikleri rakibi bertaraf edebilmek gibi birçoğunu böyle filmlerde görebileceğimiz olayları görsel anlamdaki Kung-fu teknikleriyle birleştiren Budist rahipler bu sayede insanlar üzerinde Kung-fu adı ile etki yapmaya çalışmış ve aslında bunda da başarılı olmuşlardır. Doğaüstü güçler ile irtibat kurma geleneği aslında Türk tarihinde de karşımıza çıkar. Şamanlık ritüellerinde kamların doğaüstü güçlerle irtibat kurarak ve yine doğaüstü güçler, güçlere sahip olup geçmişten ve gelecekten haber verebilme iddiaları ve bu iddialarını zaman zaman hayata geçirip kanıtlamış olmaları kamların da cin alemiyle olan irtibatları sayesinde olabilme olasılığı vardır diye ben şahsen düşünüyorum. Bu konuyu Kaşgarlı Mahmut Divanı Lugat Türk isimli eserinde, o meşhur eserde ele almış ve bakın şu şekilde de örnek vermiştir. Ne demiş Kaşgarlı Mahmut? Türkler bir savaş söz konusu olduğunda savaşın iki tarafının ülkelerinde yaşayan cinler kendi tarafları ve halklarının lehine insanların savaşından önce kavgaya tutuşur. Bu iki cin topluluğundan hangisi zaferi kazanırsa savaştaki zafer de o cinlerin ait olduğu ülkenin hakanının olacaktır ve hangi cin topluluğu bozguna uğrarsa o cinlerin yaşadığı ülkenin hakanı mağlubiyeti tadacaktır. Türk askerleri savaştan önceki gece cinlerin ok attıklarına inanır ve kendilerini korumaya çalışır. Çadırlarının içlerine saklanırlar. Bu Türkler arasında yaygın bir inançtır der Kaşgarlı Mahmut. Bu bilgilerden anlaşılıyor ki cinler ile olan irtibat Türk askeri ve savaş geleneğinin, geleneğinin bir tarafında da var. Yine ünlü Türk tarihçisi Ziya Gökalp de şöyle der: yer su kültüne uygun olarak eski Türk inançları ile ilişkilendirmektedir. Bundan hareketle insanları koruyan cinlerin, ruhların varlığına kuvvetli bir inancın olduğu vurgulanabilir demiştir. Evet, biz tekrar Bodhidharma, Budizm ve Zen ilişkisi üzerinden konumuza devam ederek Kung Fu sanatının içerisinde bulunan egzotik ve gizemli dini figürlerden bahsetmeye devam edelim.
Kıymetli izleyenler, buraya kadar geldiğimiz noktada Zen ve Budizm felsefesi ve ritüelleri Kung Fu sisteminin hemen hemen her aşamasında etkili bir biçimde olduğunu da kanıtlamış olduk. Zen mezhebinin kurucusu olduğu iddia edilen ve Budizm'de çok ileri bir derecede bir rahip ve patrik olan Bodhidharma, uzmanlaştığı bu iki felsefeyi disipline ettiği iddia edilen Kung Fu stilinin içerisine olabildiğince yerleştirmiş ve sistemin temellerini bu iki felsefe üzerine inşa etmiştir. Böylelikle özetle Bodhidharma, Shaolin Manastırı'ndaki tüm çalışmalarında Zen ve Budizmin tüm felsefi norm, normlarını ve bu olağanüstü güçleri kullanabilme yeteneklerini Kung Fu'nun çalışma sistemi içerisine adeta ilmik ilmik işlemiş ve monte etmiştir. Bununla birlikte Çin coğrafyasında popüler olan Budizmle birlikte Zen, Taoizm, Konfüçyüzm gibi e, ve bunun gibi mezheplerin tüm dinsel anane ve e, motifleri, geleneksel e, motifleri işte nedir bunlar? Selamlama, kata ve az önce bahsettiğimiz Taolu'daki teknikler, çeşitli duruş ve gardlardaki özel işaretler gibi Kung Fu tekniklerinin ve çalışma disiplininin içerisine özenle eklenmiş ve bu dini ritüellerle donatılmıştır. Böylelikle Bodhidharma öncülüğünde gelişen ve yeni savunma ya da işte o dönem savaş sanatı manastırdaki öğrencilerin dinsel bir ibadet ritüeli haline de gelmiştir. Ve yine böylelikle Budizm'de çok önemli bir yer tutan Nirvana'ya, yani aydınlanmanın bir yolunun da Kung Fu çalışmalarından geçtiği ve bu yüzden her keşişin bu sanatta usta olması gerekliliği manastırlardaki eğitim sisteminin en önemli detayı haline gelir. Biliyorsunuz meşhur Bodhidharma'nın meditasyon, işte duvara bakması aslında o aydınlanmaya giden bir yöntem ve yoldur. Shaolin Kung Fu'nun büyülü ve gizemli bir dövüş sanatı olarak gözükmesinin temel nedenlerinden biri de işte bu aydınlanmaya ulaşma hedefidir. Keşişler Budizm öğretileri ile birlikte olağanüstü güçlere ilahi bir yol ile sahip olarak bilgeliğe, yani son nokta olan aydınlanmaya ulaşabilmek için Kung Fu sanatını araç olarak kullandıklarına inanmalarıdır. Yani Kung Fu sanatını bu yolda araç olarak kullanırlar. Bodhidharma öncülüğünde yapılan bu çalışmalarla Shaolin Kung Fu'nun eksiksiz teknik ve teorik bir sistem olması amaçlanmış, keşişlerin dövüş sanatlarındaki becerileri Budist inançları ve Zen bilgili, bilgeliğiyle donatılması hedeflenmiştir. İşte bu yüzden dinsel figürler ile birlikte artık Shaolin Kung Fu, Shaolin Tapınağı'nın Budist kültürel ortamında tarihsel olarak oluşturulmuş geleneksel bir din kültürünü temsil etmeye başlar.
Böylelikle Budistlerin ilahi güce olan inancına dayanan Zen Budizminin bilgeliği tamamen çalışmaların içerisinde yer alır ve çalışılan dövüş sanatları bu bilgeliğe göre öğretilmeye devam eder. Artık Shaolin Kung Fu çalışan manastır keşişleri öncelikle bilgelik, sonrasında Kung Fu'nun gücüyle Zen Budizmindeki güç inancının ana tanrısı Kral Kinnara'ya hizmet edebilmek için yaşamlarını sürdüreceklerdir. <laughs> Belki biraz karışık oldu ama e, bu Budizm sisteminin içerisinde ve Kung Fu gelişirken var olan gelişmeler bunlar. Bunları kısa zaman e, zarfında yayınlayacağım. Kitabımda da detayları ile sizlere e, iletmiş ve aktarmış olacağım. E, tüm bunlardan e, bahsettiğimiz gibi Kung Fu sisteminin ilk temelleri atıldığı andan itibaren Budizm ve ağırlıklı olarak Zen prensiplerinin bu sanatın içerisine yerleşmiş ve etkisinin günümüze kadar her geçen zaman sürecinde güçlenerek geldiği de gözlenmektedir. Günümüzde sadece Çin savunma sanatlarında değil tabii ki diğer tüm uzak doğu spor branşlarının çalışma prensiplerinde işte yine bahsetmiştim seremoniden selamlam, selamlamaya, giyim kuşamdan antrenman sistemine, işte kata pumse veya taolu diye adlandırılan yarışma formatlı bugün günümüzde modern yarışma formatlı çalışmalarda Budizm ile Zen içerikli motif ve semboller bu etkilenmeye çarpıcı ve aslında reddedilemez birer örnektir. Uzak Doğu sporları olarak bilinen ve kökleri Uzak Doğu dinleriyle kültürüne göre düzenlenen bu savaş sanatlarını çalışıyorsak ben şahsen bu dini ve kültürel argümanları çok iyi bilmemiz gerektiğine inanıyorum. İşte bu yüzden bir sonraki bölümde de Uzak Doğu sporlarının temel yapılanmasında var olan bu dini ve kültürel gerçekler ile birlikte tabii ki Bodhidharma efsanesini de incelemeye devam edeceğiz. Bu bölümün sonuna geldik. Tekrar hepinizi sporculuk selamıyla selamlıyorum. Bir sonraki bölümde buluşmak dileğiyle.